Hemşire abla iyi günler. Ben bir hastanın durumunu öğrenecektim. İrfan Alkara.
Yakını mısınız?
Yakınıyım, şeyim olur, patronum.
Ailesi dışındakilere bilgi veremiyoruz.
Ama olmaz İrfan abi benim ekmek kapım, karım çocuğum, biz onun eline bakıyoruz lütfen.
Bir şey yapamam, kusura bakmayın.
Hayır yani iyileşmeyecekse ben yeni iş bakayım diye şey diyorum. Karım çocuğum hasta.
Beyefendi diyemem bir şey. Ne oldu beyefendi?
Lütfen.
Bekle bir bakayım ne yapabilirim.
Beklediğiniz bir haber mi geldi?
Evet. Bir tane daha bekliyorum. O da geldi mi tamamdır. Nerede kalmıştık? Haklıysanız sorun yok. Ben sizin mağdur olmanıza izin vermem. Dürüstçe anlatın. Bir şey saklamayın kafi. Halledelim mi bir yandan evrakları?
Buyurun. Haber bekliyorum o zaman sonraki adımlar için.
İçiniz rahat olsun. Dava bende.
Hallettim sevgilim işlerini.
Halletti, halletti.
Sevgilisiyle ilgilenecek mi peki artık?
Çok ihmal ettim seni. Sen olsan böyle bir şey yapmazsın bana. Her zaman yanımda olursun.
Hı hı.
Ben hep eşeklik yaparım böyle. Ama sen hiç bırakmazsın beni. Niye?
Öyle. Kafana esince gidersin sen. Ama hep geri gelirsin.
Söz verdim çünkü.
Bir sen. Seni belki istediğin gibi sevemem. Ama asla bırakmayacağım. Çünkü sen beni hiç bırakmadın. Hadi bu akşam telafi et. Beni yemeğe götür.
Aa, akşam olmaz. Arkadaşlarım gelecek bana. Sen de gel derdim ama tanımazsın. Çocukluk arkadaşlarım.
Hı. Olur. Sen buluş arkadaşlarına. Beklerim ben.
Bana bak. Senin sözün geçiyor mu bu hastanede?
Evet.
Yok artık insan evladı. Geçmiyor. Şimdi benimki geçiyor. Uyandığımı hiç kimse bilmeyecek. Tekrarla.
Uyandığınızı kimse bilmeyecek.
Aferin. Öteki doktorlar, hemşireler, hasta bakıcılar, temizlikçiler, kantindekiler, evdekiler. Hiç kimse. Şimdi git, haber sal hastanene. İrfan uyanmadı de. Ölecek de. Git. Dur orada. Kaç günde kaldırırsın beni ayağa?
Her şey yolunda giderse bir haftaya kadar.
2 gün. Ne yapacaksın, ne edeceksin? 2 günde kaldıracaksın beni ayağa. Çık.
Niye öyle dedin? Ne yapacaksın? Planın ne? İrfan. Bak çok yorma kendini, olur mu? Zaten daha yeni kalktın ayağa.
Hasan.
Efendim abi.
Karımla oğlumu getir bana.
Almıyorlar odasına. Bilgi de vermiyorlar. Her yeri gezdim vallahi bir şey öğreneceğim diye.
Bir şey öğrendin mi?
Maalesef uyanmamış.
Gitti falan.
Üzülmeyin. Neler gördük burada biz. Uyanır belki.
İnşallah, inşallah, inşallah. Hemşire abla. Bak benim istikbalim bu olaya bağlı. Ben sana telefon numaramı versem, sen uyanınca beni arar mısın?
Peki ararım. Tamam.
<laughs> Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İyisin değil mi İrfan?
Turp gibiyim. Gel la gel. Gel böyle. Hoppala. Ne ulan o surat? Babanı mı öldürdük oğlum?
Okulda diyorlar ki senin baban ölecek.
Ne değil la? Oğlum. Erkek adam senin baban. Öyle bir kazayla ölmez.
Ölmeyeceksin mi?
Ölmeyeceğim tabii lan. Sen benim oğlumsun. Erkek evladı. Her evlat gibi sen de babanın kopyası olacaksın. Dik duracaksın. Kimseye de bir şey demeyeceksin. Hı? Onlar sana bir daha da derse içinden güleceksin. Ha? Ne yapacaksın? İçinden güleceksin değil mi? Böyle mi lan? Böyle mi lan? Böyle mi lan? Ha? Böyle mi? Böyle mi? Güleceksin ha? Aslanım benim. Züleyha. Hadi şoför aşağıdadır. Götür yatır oğlum.
Tamam. Hadi oğlum.
Şşş. Konu komşuya da bir şey deme sakın. Şşş. Yarın sabah erkenden gelirsiniz. Gül biraz gül.
Abi bir şey demedin.
Ne diyeceğim?
Bu peşimizdeki adamlar
Ne olmuş onlara?
bir şey yapmayacak mıyız?
Fazla hafife aldık o insan evlatlarını. Biz önce bir toparlanacağız. Hiç kimseye duyurmadan bir çıkacağız buradan. Hiçbir şey yapmayacağız.
Peki.
Cebrail yapacak.
Cebrail. İyi. Bulsun yesin adamları yamyam. Gideyim söyleyeyim.
Hı. Cebrail öyle bir şey yapmayacak. Sadece polise ötecek olup biteni o kadar. Biz şimdi bekleyeceğiz. Sessiz. Derinde. Anladın? Ne oldu? Öyle yapmaz mı köpek balıkları?
Git dedi sana. Gidemedin ama değil mi? Evde duramıyorsun ki gitsen. Ben de. Züleyha abla. Bana kızıyorsun biliyorum. İstanbul'a geldiğinde evini açtın bana. Misafir ettin kaç zaman. Sonra kız tuttu diyorsun. Kocam aldı aşağılık.
Ölmüş babana saygımdan yaptım ne yaptıysam. Konuşma benimle.
Ama ben kocanı almadım senin. Aşık oldum sadece. Gidemiyorum da. Senin gibiyim işte ben de bak. Sevdiğimden gidemiyorum. Aynıyız biz bak.
14 yıllık karısıyım ben İrfan'ın.
Kızıyorsun bana. Kız. Ne yapayım? Ben yine de çok mutluyum bu gece. İrfan uyandı ya. O bana yeter.
Uyanmış.